Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klan trolleyecektik ama şu an davet edemem, bir saniye, kabul edemem. Klan trolleyeceğiz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel yorum yapanlara da şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim bir klanım var. E, ya benim değil, birkaç kişinin de katkısıyla işte Kadir desem, en çok Kadir'in bir katkısı, üç kişiyle işte açılmış bir klan. Bu klana gelmeyi unutmayın. Bu klanlarda video çekeceğiz. Hatta şimdi bu klanla içindekilerle video çekeceğim. Hiçbirinin haberi yok. Hatta bak şöyle, ben işte video çekeceğim diye gittim. Olmadı falan dedim işte. Şu an onlar video çekemediğimi zannediyor. Hepsini şimdi trolleyeceğim. Şimdi bir tane kurbanımızı bulalım. Kadir doluymuş, onu alamayacağız. Klandakileri yapıyorum. Klandaki olmayanlara yapmıyorum. Azrail olabilir maçtan çıktıktan sonra. Sparkling Crow. Şimdi ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Hemen bunu davet et atalım. Ya bu herhalde A F K kalmış. Başka kim? Landy. Landy, ben aslında kızım diyeceğim. Bu benim YouTube kanalı biliyor ama şimdi şaşıracak herhalde. Sen işte orada e, erkek sesi falan var, sen hesabı falan filan diyecek, bakalım. E, ben bir şey isteyeceğim senden. Asya diye salladım bir tane. Asya. Salladım. Ee, sev olalım mı? Lan de lütfen. Lütfen. Gerçekten mi? Oha. Sevgilim oldu sonunda. Sonunda. Gerçekten mi? Oley. Ya aşko. Şimdi bak, tam tamam ben ayrılıyorum. İnternetten sevgili olma şeyi. Ne diyecek çok merak ediyorum. Evet, ayrılıyorum. Hemen yüzüne çat gittik. Şimdi başka bir kurban bulalım. İnşallah sövmezler. Aa, Kadir. Kadir ya bak gene şu ben sen en gıcık aldığım şey. Hem bak Kadir. Yusuf yani, gerçek adı Yusuf da Kadir diyorum şimdi.
Bunu trolleyecektim de A F K herhalde bu da ya. Lan diye yaptık. Elif. Hmm, Elif'e ne yapabiliriz? Şimdi dur. Onu düşünmem lazım. Elif'e ne diyebiliriz? Ha, bizim bir olay vardı. Şimdi onunla ilgili işte bir de arkadaşız, tamam mı bununla? İşte bu sevgilisini bıraktı, bizde kaldı. Biz de bırakmayacağımıza söz verdik. Şimdi e, ona şey yapacağım. Ben senle küstüm. Konuşma benle. Bir dur. Konuşma benle. Artık seni istemiyorum. Bana kötü davranıyorsun. Kötü davranıyorsun. Hep beni dövüyorsun. <laughs> O ne alaka şimdi, biraz şey olsun diye dedim böyle, beni hep dövüyorsun. Dedeye yok, hakaret etmiyorum şimdi, dedeye benziyorsun diyecektim de ayıp olur o şimdi. Şimdi ne yazmış? Ben senin küçük olduğunu bilmiyordum. Ne alaka lan? Abla sen benden büyükmüşsün. Tamam. Yani tamam. Abla, abla ben küçüğüm zaten, iki aylığım. Bak işte beni döv, ondan küstüm. Küstük cidden. Hemen şöyle şunu atalım gidelim. Kaçtım hemen bundan, tamam mı? Dur, başka kimi trolleyebiliriz? Son bir trollümüzü yapalım. Başka kim var? Azrail hala maçta. Aa, Landi çıkmış. Landi çıktı. Bunlar şimdi klandan gidiyordur, bir şey değil mi? Emir. Ya böyle alakalı oldum biri. Mesela Kadir. Kadir gelsin, onunla şey yapacağım da. Kadir'i trollemek istiyorum şu an. En çok trollemek. Şuradan yazayım. Landi getir la. Unuttuk seni. Yusuf yanıma gel. Dur, seni trollemeyeceğim şu an. Bekle Yusuf. Son bir Yusuf'u trolleyip videoyu bitireceğim. Hah. Ya. Bekle. Hah. Dur. Ben artık senle küstüm. Küstüm. Konuşma benle. Henle.
Bana dövüp duruyorsun. Evet, geri geldim. Beni dövüp duruyorsun. Sen kötüsün. Sen kötüsün, anla artık. Arkadaşlığımız bitti. Bitti. Seni dava edeceğim. Benim babam bir polis. Annem de annem de avukat, anla. Anla. Ben çöpçü. <laughs> Sen evet sen çöpçüsün. Arkadaşlar bugün klanı trolledik. İnşallah benimle barışırlar. Şimdi ne diyeyim. Bunu için bunun devamı gelmesi için bak daha süperlerini yapacağım. yirmi beş like atın arkadaşlar. yirmi beş like. Bak yirmi beş like'e devamı gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.